MHP'de Aydın Ünlü'nün görevden alınıp yerine Yunus Emre Kurt'un il başkanı olması üzerine ilçe başkanları istifa etmeye başladı. İstifasını duyuran isimlerden biri MHP İzmit İlçe Başkanı Ahmet Yalçınöz oldu. Yalçınöz sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla görevden istifa ettiğini açıkladı. Yalçınöz paylaşımında şu ifadelere yer verdi. Sayın Genel Başkanımız, hareketimizin lideri, Türk dünyasının lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin izniyle 3 dönem ilçe başkanlığı görevini yürüttüm. Yeni atanan MHP Kocaeli İl Başkanımız Sayın Avukat Yunus Emre Kurt'un ileriye dönük çalışmalarına destek olmak amacıyla MHP İzmit İlçe Başkanlığı görevinden ayrıldığımı kamuoyuna ve ülküdaşlarıma beyan ediyorum. Bütün dava arkadaşlarıma hakkını helal etmesini önemli rica ediyorum. Hareketimizin lideri Devlet Bahçeli ömrümün sonuna kadar hareketimizin ve liderimizin emrinde olacağımı kamuoyuna ilan ediyorum. Öte yandan MHP'de İzmit İlçe Başkanı Ahmet Yalçınöz'le beraber Dilovası İlçe Başkanı Ali Osman Ayaz, Gebze İlçe Başkanı Serkan Kural, Darıca İlçe Başkanı Adem Emre Aygün ve İl Kadın Kolları Başkanı Yasemin Kantaroğlu sosyal medya hesaplarından yaptıkları açıklamalarla görevlerinden istifa ettiklerini duyurdu.